Arkadaşlar merhaba. Bugün tanıtacağım araba Discard model Ford Ranger. Ön kapısı açılıyor şöyle arkadaşlar. Arka kapısı açılmıyor. Geçtik arkaya. Plaka yerinde Ford logosu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada. En altta şurada Ranger yazıyor. Burada Ford logosu var. Burada anlamını bilmediğim bir yazı var. Geçtik yana. Yan kapısı açılıyor şöyle arkadaşlar. Burada da arka kapı açılmıyor. Aynalar gerçek. Yansıyor ayna arkadaşlar. Şöyle siz görebiliyor musunuz, göremiyor musunuz bilmiyorum da arkadaşlar. Geçtik öne. Burada Ranger yazıyor. Şu ızgara yerinde şurada en üstte. Burada Ford logosu var. Işıkları var şöyle arkadaşlar. Bu ışıklar yanmıyor. Pille değil galiba. Şarjlı da değil. Burada farları var. Gece farları, ben bilmiyorum da bunun ne demek olduğunu. Geçtik içine. İçine arkadaşlar zar zor göstereceğim size. Göremeyeceksiniz bile de. Neyse arkadaşlar. Görebildiğiniz kadar görün. Geçtik yana yine. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.